Elif'im, kızım.
Annem. Hakkınızı helal edin. Hepinizin emeği çok üstümde.
Ya Elif, o nasıl söz öyle ya? Elif'im, Allah'ın izniyle bu kapıdan sağ salim çıkacak. Biz de seni burada bekliyor olacağız.
İnşallah anne. Halime teyzem sen de gelmişsin.
Sen hep bizim yanımızdaydın kızım. Ben seni böyle bir zamanda nasıl yalnız bırakalım ha?
Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Olsun kızım.
Güz mü geldi rengin soluk, ne tez yaprak döktün ömrüm. Hep ağlarsın boynu bükük, boynu bükük. Gözyaşın derya mı ömrüm, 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 ömrüm. Ne tadın ne de tuzun var, ne yaşamakta gözün var. Bülbül gibi güle figan etmekten ne çıkar ömrüm, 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 ömrüm. Her kuşun bir yuvası var, hele bak ne sevdası var. Yaşamaya hevesi var, hevesi var. Neden tadın kaçtı ömrüm, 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 ömrüm.
Nabız düşüyor. Kalp atışları zayıfladı.
Kaybetmek nedir? Kaybetmek ne kadar acı olabilir? Bir doktor için özellikle, bir cerrah için. Hangi kayıp insanın içini bu kadar yakabilir? Hangi ölüm insan için en trajiktir? Kimimiz hiç doğmayan için üzülür, acı çekerken, kimimiz giden ve geri gelmeyecek olan bir sevgilinin ardından döker acısını.
Kimimiz her an kaybetme korkusuyla sarılır sımsıkı sevdiğine. Kimimiz yeni canların, yeni mesuliyetlerin duygusunu yüklenir sırtına. Ama insan olmak bir yüktür. Başlı başına bir yük. Sevgi beraberinde kaybetme korkusunu getirir. Sevgi beraberinde acıyı getirir. Ben Kenan, Doktor Kenan. Yüzlerce ameliyata girdim. Bu hayatta birçok kayıplarım oldu. Ama hayatımın en büyük kaybını o gün yaşadım. Elif'i kaybettiğim o ameliyat masası. Onun gittiği o birkaç dakika hayatımın en acı anlarıydı. Onsuzluğu iliklerime kadar hissettiğim anlardı. Ve o kalp yeniden atmaya başladı. Bir şans daha. Hikayemizi tamamlayabilmek için bir şans daha verildi bize. Ve ben ömrüm boyunca o anı unutmadım. Elif'i kaybettiğim o birkaç dakika sanki bir ömür gibiydi. Vesselam.